U G I T V'den hepinize merhaba sevgili çocuklar. Bugün Türkçe dersinde noktalama işaretlerini öğrenmeye devam ediyoruz. Noktalama işaretlerinden soru işaretini öğreneceğiz. Noktalama işaretlerini niçin kullanıyoruz? Hemen bu konuyu hatırlayalım. Noktalama işaretleri okumayı ve anlamayı kolaylaştırır. Yazıdaki duraklama yapılacak, vurgu ve tonlama yapılacak yerleri belirtir. Yazının daha düzenli olmasını sağlar. Duygu ve düşüncelerimizi daha açık ve doğru olarak ifade etmemizi sağlar. Soru işareti soru bildiren sözcüklerin ya da cümlelerin sonuna konuluyor çocuklar. Soru bildiren sözcükler ya da cümleler. Evet, bir sözcük de soru bildirebilir, bir cümlede soru bildirebilir. Önemli olan soru bildirip bildirmediğini tespit etmek. Örneklerimize bakalım. Feyza okuldan saat kaçta gelecek? Evet, burada bir soru soruluyor ve cevap verilmesi gerekiyor. O zaman bu cümlenin sonuna soru işareti koymamız gerekiyor. Bu problemi çözemeyen yalnız ben miyim? Evet, yine bir soru. Hayır, yalnız sen değilsin ya da evet, yalnız sensin şeklinde cevap verilebilir. Seninle ne zaman buluşabiliriz? Yine bir soru cümlesi, soru işareti kullanmamız gerekiyor. Saat kaçta buluşalım? Soru bildiren bir cümle. Neden? Evet çocuklar, ne dedik? Soru işaretini tanımlarken soru bildiren sözcüklerin ya da cümlelerin sonunda kullanılır. Bu tek bir sözcük. Aşağıda da kim sorusu var yine. Tek bir sözcükten oluşan kim, kaç, neden, niçin, hangisi gibi tek sözcüklük cümlelerin sonunda da yine soru soruluyorsa tabii ki soru işareti kullanmamız gerekiyor. Bu kalem kimin? Yine bir soru sorulmuş. O zaman soru işareti kullanıyoruz. Aşağıdaki cümlelerden soru bildirenlerin sonuna soru işareti yapınız demiş, yazınız demiş. Hemen bakalım soru mu soruyor yoksa soru cümlesi değil mi? Benimle gelecek misin? Hemen bakalım cümleleri soru bildirip bildirmediğini inceleyelim. Benimle gelecek misin? Evet, bir soru cümlesi, soru işareti. Neden bizimle oynamıyorsun? Yine bir soru soruluyor. O zaman soru işareti kullanmamız gerekiyor. Annem güzel mi güzel bir pasta yaptı. Çocuklar, burada mi soru sözcüğünü kullanmışız ama mi'den sonra cümle devam ettiği için bu bir soru cümlesi değil. Güzel mi güzel bir pasta yaptı derken soru sormuyor. O zaman bu cümlenin sonuna nokta koymamız gerekiyor.
Eren bizimle gelecek mi deseydi, bilmiyorumu yazmasaydı, gelecek mi deseydi o zaman soru işareti kullanmamız gerekecekti. Ama Eren bizimle gelecek mi bilmiyorum. Mi soru sözcüğünden sonra cümle devam ettiği için burada soru anlamı yok çocuklar. Eren bizimle gelecek mi bilmiyorum. Soru anlamı yok. İp atlamayı seviyor musun? Soru sorulmuş. Soru işareti kullanıyoruz. Bu kalem senin mi, benim mi? Evet, yine soru sorulmuş. Bu kalem senin mi, benim mi bilmiyorum. Gördüğünüz gibi çocuklar, mi soru sözcüğünden sonra cümle devam ediyor. Cümle devam ettiği için burada soru anlamı yok. Sonuna nokta koymamız gerekiyor. Neden? Çünkü soru anlamı taşımıyor. Ama yukarıda bu kalem senin mi, benim mi dediğimizde soru vardı. Senin ya da benim diye cevaplandırmam gerekebilirdi. Fakat burada soru yok. Bu kalem senin mi, benim mi bilmiyorum. Demek ki mi soru sözcüğünden sonra çocuklar soru işareti kullanıyoruz ama mi'den sonra mi, mı, mu, mü den sonra eğer cümle devam ediyorsa o zaman nokta koymamız gerekiyor. Yemeği ne zaman yiyeceğiz? Soru sorulmuş. Sonuna soru işaretimizi koyuyoruz. Aşağıdaki yanıtlara uygun sorular yazınız diyor. Çocuklar, bize verdikleri cümleler sorulara cevap olarak verilen cümleler. O zaman bu cevap olarak verilen cümlelere uygun soruları yazalım. Tatilden geçen hafta döndük. Hangi soruya cevap olarak tatilden geçen hafta döndük denilmiş olabilir? Tatilden ne zaman döndünüz sorusuna cevap olarak verilmiş olabilir. Hemen bakalım, kontrol edelim çocuklar. Tabii soru sorduğumuz için soru işareti koyacağız. Tatilden ne zaman döndünüz? Tatilden geçen hafta döndük. Kırmızı kalemini ben aldım. Bu cevap hangi soruya karşılık olarak verilmiş olabilir? Kırmızı kalemimi kim aldı? Kırmızı kalemimi kim aldı sorusu sorulmuştur. Ve kırmızı kalemimi kim aldı sorusuna karşılık kırmızı kalemini ben aldım denilmiştir. Evet cevabını günlük hayatımızda pek çok kez kullanıyoruz. Pek çok farklı soruya evet cevabı verilebilir. Bunlardan bir tanesini yazalım. Ödevini bitirdin mi?
Ödevini bitirdin mi? Dersini çalıştın mı? Yemeğini yedin mi? Elini yüzünü yıkadın mı? Bunların hepsine evet ya da hayır şeklinde cevap verilebilir. Üzgünüm, gelemem. Ödevimi bitirmem lazım. Evet, bu cevap çocuklar hangi soruya karşılık verilmiş olabilir? Bir yere davet ediliyor. Üzgünüm, gelemem diyor da. Ve gelememesinin gerekçesini, sebebini açıklıyor. Bu akşam sinemaya gidelim mi? Sorusunun cevabı olarak üzgünüm, gelemem, ödevimi bitirmem lazım denilmiş olabilir. Ya da bugün bize gelebilir misin? Sorusunun cevabı olarak üzgünüm, gelemem, ödevimi bitirmem lazım denilmiş olabilir sevgili çocuklar. Soru işareti konumuzu burada bitiriyoruz. Dersimi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimizde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın sevgili çocuklar.